Merhaba arkadaşlar. Şimdi altında e, daha önce de belirtmiştim. Günlükte bir oluşum olma olasılığı var diye. E, ki e, hedefimize dört bin yüz kırk dört hedefimiz var dört saatlikte. O hedef geldi. E, şimdi ne yaparsa dört bin iki yüz, dört bin iki yüzden de dönebilir. E, dört bin iki yüzün üzerinde kapatırsa dört bin iki yüz yetmiş beş, dört bin üç yüz otuz iki, hatta dört bin dört yüz kırka gelip iğneli bir geliş yapması lazım. E, oradan aşağı e, üç bin dört yüz yetmiş, üç bin üç yüz doksan bir, üç bin iki yüz yetmiş ikiye kadar bir düşüş bekliyorum. Sonrasında beş bin yüze kadar bir çıkış. Tabi bunların bu hedeflerden yani üç bin altı yüz altmış üç ve üç bin altı yüz üçten de dönebilir. beş bin yüze kadar bir çıkış olacak yani burada. Ee, bu fake bir çıkış yapıp ondan sonra düşüş, fake düşüş olacak sonrasında. Sonra da beş bin yüze kadar bir çıkış bekliyorum. Ee, şimdi önemli noktaları belirtecek olursak e, günlük olarak dört bin üç yüz otuz altının dört bin üç yüz, e, dört bin üç yüz kırk diyelim. dört bin üç yüz kırkın üzerinde gün kapatması durumunda yukarı doğru e, hızlanır, hedef büyür. O zaman da ne olur? E, dört bin üç yüz kırkın üzerinde kapatırsa dört bin yedi yüz doksan, dört bin sekiz yüzlere kadar bir çıkış olma olasılığı var. Ee, ama e, şurada bu şekilde bir dönüş yapıp ondan sonra bir e, fake düşüşle sonra da sonrasında bir çıkışla gideceğini düşünüyorum. Bakalım nereden dönecek? dört bin iki yüz, bu dediğim noktalar çok önemli. E, üç bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüzün altında mı gün kapatacak yoksa dört bin üç yüz kırkın üzerinde mi? Gün olarak bunlar kritik noktalarımız.